Türkiye genelinde yirmi ilde yapılmakta olan ve Balıkesir Bilim Sanayi ve Teknoloji İl Müdürlüğü koordinesinde düzenlenen iki bin on üç iki bin on yedi Stratejik Plan Çalışması Dış Paydaş Analizi Balıkesir Çalıştayı'na Verimlilik Genel Müdürlüğü uzmanlarından Dilek Birbil ve Nevda Atalay da katıldı. Şoförler Odası toplantı salonunda yapılan çalıştayda bakanlığın mevcut durumu, gerçekleştirdiği etkinlikler, sunduğu hizmetlerle gelecek yıllarda ortaya koyacağı faaliyetleri kapsayacak şekilde yeni misyon, vizyon, amaç ve hedeflerinin belirlenmesi ve bu sayede geleceğe ilişkin temel yönelimlerin biçimlendirilmesi planlandı.
Bildiğiniz gibi altı yüz otuz beş ve altı yüz kırk dokuz nolu kanun hükmünde kararname ile bakanlığımızın faaliyet alanı genişlemiş bulunuyor. Bu anlamda sanayi ve ticaret olan faaliyet alanına sanayi e, kalmak koşuluyla bilim ve teknoloji de eklenmiş bulunuyor. E, bu faaliyet alanındaki genişlemeye de bağlı olarak iki bin on üç iki bin on yedi dönemini kapsayacak şekilde yeni bir stratejik planlama çalışması gündeme gelmiş durumda ve bu çalışmanın otuz bir Mart'a kadar tamamlanması e, gerekiyor. İşte biz bu arada şu nedenle bulunuyoruz. E, siz paydaşlarımızdan bilim, sanayi ve teknoloji e, faaliyet alanları olan bakanlığımıza yeni misyonu, yeni vizyonu ve yeni hedefleri belirlenirken görüşlerinizden yararlanmak istiyoruz.
Balıkesir Üniversitesi öğretim üyeleri, Ticaret ve Sanayi Odası yetkilileri, ticaret borsaları ve sanayici dernekleri, meslek odalarının temsilcileri, belediyeler, İl Özel İdaresi, Kalkınma Ajansı, KOSGEB, Organize Sanayi Bölgesi temsilcileriyle bazı kamu kurumlarının Ar-Ge ve strateji geliştirme birimleri temsilcilerinin de katıldığı paydaş çalıştayı sonucunda en önemli paydaş olarak görülen sanayiciler, KOBİ'ler ve onların örgütleriyle üniversitelerdeki bilim insanlarının görüş, öneri, değerlendirme ve katkıları doğrultusunda bakanlık tarafından gelecek dönemde KOBİ ve sanayi politikaları, araştırma, geliştirme faaliyetleriyle ülkenin bilim, sanayi ve teknoloji alanındaki tüm çalışmalarının yer alacağı stratejik plan hazırlanacak.